Choupo-Moting.
Ay, kötü kaydım.
Well, not so fast. The referee says penalty and maybe a late glimmer of hope for them. Well, no card handed out, but quite a few upset players out there, Stuart.
Well, he's made a genuine attempt to play the ball, so penalty yes, yellow card no.
They know they've got to convert this. Oh, would you
Ya o ne ya?
Oh.
Azıcık ya abi, vallahi kafayı az bastım ya. Ya vallahi abi böyle bir oyun olamaz ya. Ya geri zekalı oyun abi. İki penaltı gitti ya.
Akıl dolu.
Abi azıcık bastım ya. Vallahi azıcık bastım ya.
Well, he's looking at the ground. Did his foot slip? I don't know. I just don't think he got over.
Abi böyle bir şey yok ya. Ya geri zekalı ya.
Change on the on-field
Ben ne vayım.
Oy.
Yanlışlıkla çıkardım ya.
De Bruyne. And I must say that was a very promising attack. The alarm bells were sounding. Gundogan. Can he finish this?
Atamaz. Oo alan.
The moment he would like to
Nasıl
Ya
have back if
sıçradı?
abi vallahi momentum veriyor oyun ya.
possible.
Böyle bir şey yok.
Kanka ne momentu?
Ya tabii momentum ya. Abi penaltıya vallahi azıcık bastık ya.
Oğlum 3-1 ilerideyim. Nasıl momentum olabilir?
Plase vurdu bir de ya.
<laughs> Ya.
Thomas Müller.
Ya,
Huu.
Oh, fancy footwork.
ha, aynen abi.
Surely.
Huu.
Ya abi oğlum ya abi böyle bir şey yok ya.
Just a pure quality.
Abi bu ne ya? Ya abi vallahi momentum full momentum.